Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Şahin Erayman, Toprak Çekince. Uzun süredir ayrı düştüğüm şehrime kavuşma heyecanıyla sabırsızlanarak yol alıyorum. Gurbetçi tabir edilen yurt dışı işçisi olarak Almanya'nın kuzey bölgesinde, Baltık Denizi kıyısında sakin ve yaşlı nüfusuyla bilinen Kiel şehrindeki gemi tersanesinde kaynakçı olarak çalışmıştım. Emekli olduktan kısa bir süre sonra eşimin de vefatıyla beni bu yaban ellere bağlayan anlamlı bir neden kalmamıştı. Almanya'da doğup büyüyen iki oğlum ortaklaşa bir market sahibi oldular. İş güç sahibi olmuşlardı ama ne kaybettiklerini anlamıyorlardı. Çok para kazanmanın verdiği cazibeli meşguliyetle evlenip bir yuva sahibi olmayı erteledikleri gibi beni de ihmal ediyorlardı. Bu umursamaz tavır içinde olmalarını üzüntümü belli etmesem de kaygıyla izliyor ve onların yurda dönmek gibi bir heves ya da istek taşımadıklarını da fark edebiliyordum. Ama ben kararlıydım. Tek başıma da olsa dönme kararımı vermiştim. Annemi ve babamı yıllar önce kaybetmiştim. Memlekette kız kardeşlerim ve diğer akrabalarımla özellikle ilkokulda aynı sınıfta aynı sırayı paylaştığım amca çocuklarımdan Hamza'yla sürekli haberleşiyordum. Erkek kardeşim olmadığından Hamza'yla kardeş gibi büyüdük. Çocuklarla kavga ettiğimde arkamı dayadığım ve güvendiğim, topla oynarken aynı takımda top koşturduğum, sapanla kuş avlarken Hamza'yı her zaman yanımda bulurdum. Kararım onları da memnun etmiş görünüyordu. Emmioğlu Hamza, "Doğduğun topraklar er geç çeker insanı" diye takılmıştı. Bu sözü çok beğenmiştim ve dönüş isteğimi daha da kamçılamıştı. Çocuklarla fazla da uzun sürmeyen vedalaşmadan sonra bana yol görünmüştü. Bagajı oldukça geniş olan otomobilime özel eşyalarımı ve akrabalarıma hediyeliklerden oluşan yükümü ve umutlarımı yüklenerek yollara düşmüştüm. Sınır kapısından yurda giriş yaptığımda tarifsiz bir ferahlık duygusu kapladı tüm benliğimi. Hafif çiseleyen yağmurun ve otomobilin sileceklerinden çıkan ritmik seslerin etkisi beni çocukluk yıllarımın anılarına götürmüştü. Saraçhane Çarşısı'nın bir esnaf lokantasında çıraklık yaptığım yıllar.
Rahmetli babam okullar yaz tatiline girince sahibi komşumuz olan lokantacı Hüseyin Usta'ya beni emanet eder, "Aman komşu, sokak çocuğu olmasın, ahlakı bozulmasın" diye beni ustama zimmetlerdi. Lokanta her gün sabah namazından önce açılarak Ulu Cami'den dağılan, çoğunluğu esnaf olan cemaat için servise hazır hale gelirdi. Güneşin doğuşunu beklemeyen sabahın diğer sakinleriyle birlikte dükkan sahiplerinin yerel dilde daraba denilen metalik saçtan yapılan rulo şeklinde açılıp kapanan kepenklerin peş peşe çıkardığı homurtulu sesler, geceyi çınar ağaçlarında tüneyerek geçiren serçelerin cıvıltılı telaşı, rızık mücadelesinin çoktan başladığı anlamına gelmekteydi. Kızdırılmış tereyağıyla toz biberin karışımından çıkan iştah açıcı enfes koku, mercimek çorbasıyla buluşurken çıkardığı cızırtı, vitrin önünden geçen boş mideleri baştan çıkarmaya yeterdi. Beyazı kirden griye dönmüş alaca bir kedi kasap dükkanının önünde kendisine ikram edilecek kırıntıları sabırla beklerken, temizlik görevlileri de akşamdan kalan çöpleri toplamakla meşgul olurdu. Sabahın ilk ışıkları yüksek tepelerdeki evleri ve minareleri okşamaya başladığında çarşıda tempo yükselir, müşteriler için hazır hale gelen vitrin düzenlemelerine son şekiller verilirdi. Dükkanları bitişik olan esnafların birbirlerine samimi yüzlerle hayırlı işler dilemeleri ihmal edilmezken, ilerleyen saatlerde karşılıklı çay ikramıyla dostluklar perçinleşir, sohbetler koyulaşırdı. Çaycının dolu tepsisi gün boyunca uçan halı misali dalgalanarak dolup dolup boşalırken, kasap çıraklarının pide fırınına tepside tava, güveç ya da lahmacun kıyması taşımalarıyla resim tamamlanırdı. Bu sıcak ve güzel anılarla devam eden yolculuğumun uzun ve yorucu olması arada bir mola vermeyi zorunlu hale getiriyordu. Otoyolların düzgün ve bakımlı yollarında kendimi trafiğin akışına bırakıp radyoda çalan yanık türküye mırıldanarak eşlik ediyorum. Her ne kadar aheste ve rahat bir yolculuk olsa da yorulduğumu hissettiğimde yol boyu lokantalarında veya petrol istasyonlarında yakıt ikmali yaparak yeme içme ihtiyacımı gidermekle birlikte dinlenme imkanı da buluyordum. Yine dinlenme anlarımın birinde Hamza'yı telefonla arayıp biraz hal hatır sormak, biraz da sohbet etmek geldi aklıma.
Telefona eşi Pakize Hanım çıkınca şaka yollu, "Emmoğlu gündüz vakti uyumuyor ellâm" diye takılmak istedim. Ama Pakize Hanım'ın titrek ve üzgün sesindeki gariplik ciddi bir durum olduğunu hissettirmişti. Hayırdır Pakize? Hamza şu an hastanede, yoğun bakım aldılar abi. Duymayı beklemediğim bu haberle alt üst olmuştum. Hamza gece kalp krizi geçirmiş ve ambulansla acile götürülmüş. Durumun ciddiyetine binaen yoğun bakım alınmış ve hastalığın seyrine göre tedavi uygulamasına başlanacakmış. Gelişmiş tıp teknikleriyle eski sağlığına kavuşacağını söyleyip teselli ediyorum Pakize'yi ama içime bir kurt düşmesine de engel olamıyorum. Gündüz yeterince dinlenme imkanı bulduğumu düşünerek gece yol alıyorum ve sabırsızlığım artıyor. Aklımın bir köşesine sürekli Hamza meşgul ediyor. Yolu bir an evvel tüketmek istiyorum. Mevsim sonbahara dönmüş, oldukça serin bir gece. Gökyüzü çok berrak ve yıldızlar dokunulacak kadar yakın görünüyor. Gece vardiyasına çıkmış bir tilkinin gözü otomobil farında yanıp sönerken çalılıklarda kayboluyor. İmsak vakti Göksu'nu geçip Püren geçidini aşarken camdan giren serinliği soluyorum ve sabah namazına Ulu Cami'ye yetişebilmenin hesabını yapıyorum. Böylece çocukluğumun anılarındaki büyülü havayı tekrar yaşayabileceğimi düşünüyorum. Şehrin girişindeki Kahramanmaraş yazılı tabeladaki nüfus artışı dikkatimi çekiyor. Şehrin batı yakasından geniş bulvarlarda ilerlerken yabancı dilde ışıklı reklam tabelaları, renkli vitrin aydınlatmaları ve bakımlı caddeleri Avrupa kentleriyle boy ölçüşecek düzeyde. Bu durum övünülecek gibi görülse de biraz hüzünlü buluyorum. Eskiden çok görkemli bağların, zeytinliklerin olduğu bölgeler şimdi yüksek binaların estetik yoksunu istilasına uğramış gibiydi. Farklı camilerden farklı seslerin harmonisi ezana dönüşerek şehri çınlatıyor. Ezan sesleriyle ferahlıyorum ve namaza yetişiyorum. Cami çıkışında nasıl bir görüntüyle karşılaşacağımı bilemesem de çocukça bir heyecan ve sevinç kaplıyor içimi. Bu dağınık duygular içerisinde Saraçhane Çarşısı'na dalıyorum. Aşina bir yüz arıyorum umutsuzca.
Beklentimle birlikte hayallerimin yıkılışı uzun sürmüyor. Çarşı esnafının birçoğunun akıllı telefonlara hipnoz olmuşçasına kilitlenmiş donuk yüzleri, çevredeki insanlara ve olaylara kapanmış umursamaz tavırları dikkatimi çekiyor. Bu şehir fiziki bedeniyle birlikte ruhunu da değiştirmiş görünüyor. Zihnime o eski halinden eser yok gibi. Şarkısı takılı kalıyor bir süre. Gözüme ilişen tenekeci, saraç ve şapkacı gibi zanaat sahiplerinin son temsilcileri olan küçük esnafın inatla zamana direnmelerini, kanaat sahibi olmalarına yoruyorum. Aradan geçen zaman birçok şeyi değiştirmiş olsa da durumu kabullenmekte zorlanmıyorum. Evrende her şeyin değişmekte olduğu, değişimin kaçınılmaz olduğunu tefekkür ediyorum. Doğduğum şehirde kalan ömrümü tamamlamak gibi planımı baştan yapmıştım zaten. Güneş yükselmeye başladığında erkenden rahatsız etmek istemediğim Hamza'nın evine uğrayıp daha detaylı bilgi almak için mahallemize varıyorum. Hamza'nın evinin olduğu sokağın başında sıra dışı bir kalabalık. Kimi çömelmiş, kimileri de ayakta yere bakarak fısıldaşan insanları görünce kaygılarımın korkuya dönüşmesi uzun sürmedi. Hamza sabaha karşı vefat etmiş. Morgdan gelecek olan cenaze arabası bekleniyor. Mahalleli, hısım akraba ve dostları son görev için buradalar. Tarifsiz bir sıkıntı kaplıyor tüm benliğimi. Uzun bir ayrılıktan sonra Emmoğlu'nun beni böyle karşılaması ruhumda ciddi bir göçük oluşturmuştu. Eşimin vefatıyla da benzer sarsıntıyı geçirmiştim ve toparlanmam uzun sürmüştü. Hamza'yı toprak çekmişti. Bu sözü ilk ondan duymuştum. Şimdi daha iyi anlıyorum ki toprak insanı gerçekten çekiyor. Hem de beklenenden daha seri, daha samimi.